Gastromasa'da Ayvalık Ticaret Odası'nın standındayız ve Ali Bey'in yanındayız. Ali Bey merhaba, iyi fuarlar.
Teşekkür ederim. İyi fuarlar diliyorum herkese.
Fuar nasıl geçiyor?
Fuar beklediğimden çok daha güzel geçiyor. Çok daha aktif gördüm. Genelde sektörel fuarlarda bu kadar çok ne katılımcı ne de ziyaretçi olur ama buradaki fuarda çok ciddi derecede katılımcı ve ziyaretçi var. Çok ilgi gösteren arkadaşlarımız, şeflerimiz, şirket sahipleri oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok etkili olmuş, çok etkin olmuş.
Peki.
Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Ayvalık Ticaret Odası olaraktan neler yapıyorsunuz? Bize anlatabilir misiniz?
Şimdi Ayvalık Ticaret Odası'nda yeni bir seçim oldu. Biz daha bir aylık bir yönetimiz. Görevi devraldığımızdan beri teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Ayvalık Zeytin Hasat Festivalimiz vardı bizim 3-6 Kasım arasında. Çok güzel bir etkinliğimiz. 17.sini yaptık. 17 yıldır tekrar ediyoruz. Pandemi dolayısıyla bir yıl ara vermiştik. Çok güzel oldu. Yaklaşık olarak 82 bin markalarımızın olduğu zeytin pazarının ziyaretçimiz oldu. Gün geçtikçe güçleniyor. Aynı şekilde bu fuarlarda firmalarımızı yanımıza alaraktan onlarla birlikte Ayvalık'ın değerlerini tanıtmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz Ayvalık hem zeytin zeytinyağı markaları açısından biz zeytinin başkenti diyoruz. Kuzey Ege'nin incisi diyoruz. Artı turizm destinasyon noktaları olarak çok güzel bir yer. Bununla ilgili bu seneki konumuz da zaten buydu. Ayvalık zeytin zeytinyağı ününün korunması ve bu ünün Ayvalık turizmine aktarılması. Yani oradan turizm olarak da belli şeyleri geliştirme, turizm kalitemizi, işletme kalitemizi yükseltmek, daha kaliteli turizm yapmak için de çaba sarf ediyoruz.
Çok güzel. Standınıza hangi ürünleri getirdiniz?
Şimdi biz standımızda Ayvalık'ın biliyorsunuz meşhur coğrafi işaretli zeytinyağımız var. Menşe işareti 2006 yılında alınmış olan Ayvalık zeytinyağı coğrafi işaretli markalarımızı ve diğer yerel markalarımızı getirdik. Yaklaşık 82 tane bizim ulusal, uluslararası ve yerel markalarımız var. Bununla birlikte Ayvalık Belediye'mizin coğrafi işaret almak için müracaat etmiş olduğu ürünlerimiz var. Sakızlı kurabiyemiz, Girit leblebimiz, lor tatlımız, onun haricinde farklı müracaatları olan ürünlerimiz var. Ayvalık tostuna da müracaat ettik ama burada yapamıyoruz. İnşallah bir dahaki sefer Ayvalık tostunu da tekrar herkes tanıyor biliyor ama biz özellikle onu tekrar göstermek istiyoruz. Onlarla ilgili bir sunum yaptık. Yine Ayvalık'tan gastromasaya ünlü Ayvalık'ın şeflerinden Volkan Bekit, Savaş İrlan, Salih Bey'i, Salih Doğan'ı davet ettik. Onlar geldiler burada güzel Ayvalık'ın hoş otlarından hazırlıklar yaptılar. Bunları burada misafirlerimize, ziyaretçilerimize sunduk. Güzel bir tanıtım oldu iki gün içerisinde. İnşallah bundan sonra geliştireceğiz. Daha iyisini yapacağız hep birlikte.
Peki Ticaret Odası olaraktan Ayvalık'ın Kendi özgün ürünleriyle ilgili patent almak gibi bir düşünceniz var mı böyle bir?
Şimdi öncelikle şu olayımız var. Biliyorsunuz zeytinyağı coğrafi işaretimizin Avrupa Birliği tescili var. Onunla ilgili bir uğraşımız var. Onunla ilgili çaba sarf ediyoruz. Diğer markalarda Ayvalık Belediye'mizle birlikte çalışıyoruz. Yani Ayvalık Belediyesi bazı ürünlerin patentlerini aldı. Belki yöresel ürün olarak birkaç tane daha ürünün üzerinde çalışabiliriz. Ama biz özellikle biliyorsunuz Türkiye'de satılan yağların %80'i Ayvalık zeytinyağı olarak satılıyor ama bizde o kadar zeytinyağı yok. Ayvalık zeytinyağı dediğimiz zaman Ayvalık Ticaret Odası'nın kurmuş olduğu bir laboratuvarı var. Türkiye'de 4 akredite laboratuvardan bir tanesi duyusal analizde. Onun akreditasyonundan geçen ürünler coğrafi işaret alıyor. Bu ürünleri ön plana çıkartmaya çalışıyoruz. Zeytinyağımızın ününü korumaya çalışıyoruz. Onun haricinde diğer ürünler üzerinde de ufak tefek çalışmalarımız olacak.
Çok sağ olun. Son olarak ekleyeceğiniz bilgileriniz var mı?
Ben böyle güzel fuarları düzenleyen arkadaşlarımıza ve buradaki katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik oldu. İnşallah bundan sonra bu etkinlikler de gelişir. Bizler de daha çok Ayvalık'la ilgili vizyonumuzu geliştirmek amaçlı buralarda katılırız, bulunuruz. Biz de çünkü diğer arkadaşlarımızı ziyaret ettiğimizde çok güzel örneklemeler görüyoruz. Bunlardan bakış açımız değişiyor, etkileniyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum ilgi gösterdiğiniz için. Sağ olun.
Sağ olun. Bu arada Ticaret Odası seçimlerinden dolayı sizleri tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben sizleri Ayvalık'a davet ediyorum. İnşallah bir dahaki Hasat Festivalimizde veya Ayvalık'ta baharda yapacağımız Ot Festivalimizde veya diğer etkinliklerimizde bir arada olmayı ümit ederiz. Sizleri ağırlamak isteriz.
Onur duyarız.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bekliyorum.